Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere gündemimizde olan koronavirüsten korunmak için gargara tarifi vereceğim. Bulaşınca dört gün boyunca boğazımızda kalabilen bu virüsten gargara yoluyla korunmamız mümkün. Sizler de denerseniz ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz. Tarifimizde beş yüz milim su var. Yarım bardak elma sirkesi. Elma sirkesi yoksa üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. beş çay kaşığı da tuz kullanacağız. Normal bildiğimiz sofra tuzu, kaya tuzu da olur. Hangisini kullanırsanız. Suyun içerisine beş kaşık tuzu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sirkemi de ilave ediyorum. Ve bunu karıştırıyorum. Gün içerisinde aklınıza geldikçe gargara yapabilirsiniz. Özellikle dışarıya çıkmadan önce gargara yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu virüs solunum yoluyla bulaşabilen bir virüs. Bununla gargara yapıp dışarıya çıkarsak korunmuş oluyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.